Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Tetris oynuyoruz. Eğer bu videoya 1000 like gelirse yüzümü göstereceğim. 100 like gelirse de devamı gelecek videonun. Evet, başlıyoruz şimdi. Uhu. Evet, dolsun artık. Buraları hızlandırırız. Yok, hızlandırmayız ki doldu. Adımız Numan. Niye Numan? Tamam, bu da olur. Bu da olur kanka. Evet arkadaşlar, Tetris yani eskiden oynanan çok eğlenceli bir oyundu. Ve telefon hali üretildiği için biz de bunu oynuyoruz. Hiç gerek yok, play. Şimdi biliyoruz. Biliyoruz. Tamam. Tamam, bura olur. Nere olur? En sağ köşe olur. Sonra şura olur. Sonra gelelim. Bura olur. Sonra hayır. Hayır. Bura olur. Bura olur. Hı. Hayır, yanlış yere koydum. Sonra bura olur. Sonra bura olur. Sonra iğrenç oynuyorum. Bura olur. Sonra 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 Bura olur. Bura olur. Bura olur. Sonra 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 İşte böyle. Evet, yine
bölüme başladık. Bu sefer kesin yeneceğiz. Eğer yenersem 100 like gelsin bu videoya.
Evet arkadaşlar, bu sefer yenilmeyeceğim. Aa, döndürebiliyoruz. Onu unutmuşum. Olur. Olur. Sonra en kenar olur. Hop. Sonra hop. Sonra hop. Sonra hop. Sonra hop. Sonra şöyle. Hayır. Hop. Sonra şura olur. Sonra şura. Tamam, bura olur. Şu olur. Şuraya. Hayır. Evet, bu da şuraya güzel olur. Hop. Hop. Ne oldu?
Evet, yendik. 100 like'ı bekliyorum bu videoya. Gelsin.
Evet, leveli geçtik arkadaşlar. Geçmişiz yani. Böyle başladık bu sefer.
Hayır. Hareket ettiremiyorum. Şöyle. Sonra arkadaşlar. Şey, hayır. Evet böyle. Böyle. Sonra arkadaşlar. Böyle. Sonra arkadaşlar. Böyle. Sonra arkadaşlar. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle. Sonra arkadaşlar. Böyle. Sonra arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bunu da koyduk mu? Tamam. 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 5 tane kaldı. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Arkadaşlar şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Ve şunu da şuraya koyalım. Şunu da şöyle bir şekilde şuraya koyalım. Sonra sonuncuyu şöyle ve şöyle koyalım. Ve bitti. Evet arkadaşlar bu bölüm de bitti. Şimdi bakalım ne yapacak. 11 dedi ve böyle bir şey verdi. Hayır. Kolay bizim için. Kolay, kolay, kolay bizim için. Ben yeni anlarım oyunu. Hiç hayatımda Tetris oynamadım. Yanlış koydum. Böyle koyacaktım da öncekinde. Ama koyamadım. Ama sorun yoktur diye düşünüyorum ya. Şöyle koyarsam.
Hah, böyle. Koyamadım bir ya. Evet. Evet. Koyduk. Koyduk. Arkadaşlar şimdi şunu da koyalım. İki tane kaldı arkadaşlar. Koyduk ve ne? Öyle yaparsam bitmiyor. Bir şey oluyor, kaydıramıyorum.
Şimdi kaydır bakalım.
Arkadaşlar eğer bu videoya 100 like gelirse devamı da gelir. Çok eğlenceliydi bence. Siz de beğendiyseniz beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açın ki hemen yeni videolarımı görün. Görüşmek üzere.